Evet arkadaşlar, selamünaleyküm Edremit'ten. Ee, şimdi Bitcoin yüz altı yüz yedi bandı girip geliyor. Zaten yüz üç beş yüz dedik. yüz üç beş yüzden tepkisini aldı. Artık buralarda durması, duraksaması, üst tarafa biraz daha hamle yapması bu işi net olarak belirleyecektir. Ben söylüyorum, Bitcoin'in fazla bir zamanı kalmadı. Bitcoin fazla bir zamana sahip değil. Bitcoin belki bir sabah vakti, belki bir akşam, belki bir saat dört buçuk beş arası Çin açılışında rekoru gördükten sonra gerekeni yapacaktır. Ve herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, inşallah dört sene sonra görüşürüz deyip yoluna bakacaktır. Bundan önce hep böyle oldu. Bundan önce hep böyleydi. Bundan önce hep bu olaylar, bu senaryolar gerçekleşti. Bu senaryoları bundan önce dile getiren sadece bendim. Ve bu senaryoları dile getiren bu saatte, bugün de, şu zamanda yine benim. Bu iş benim dediğim gibi olup bittikten sonra ise yine ben kalacağım. Yine akıllarda sela veya ezanlarım kalacak. O yüzden videoları beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyor. Buradaki bütün kriptocuları da kucaklıyorum. Allah'a emanet.